on iki. Meşhurdur ki hilâl-i iyde bakarlardı. Kimse bir şey görmedi. İhtiyar bir zat yemin ederek hilali gördüm dedi. Halbuki gördüğü hilal değil, kirpiğinin takavvus etmiş beyaz kılıydı. O kıl nerede? Kamer nerede? Harekat-ı zerrat nerede? Faili teşkili enva nerede? Bu çekirdek böyle. Şimdi şemsi aylarla biz şu anda kullanıyoruz. Şemsi ayları kullanıyoruz. Yani güneş takvimini kullanıyoruz. Güneş takviminin esası nedir? Küre arzın güneşin etrafında dönmesiyle üç yüz altmış beş güne bölüyoruz bunu. Her birine bir gün diyoruz, itibar ediyoruz. Her otuz güne de bir ay diyoruz. Şimdi şemsi takvim, yani güneş takvim bu esasa dayanırken kameri takvim neye dayanıyor? Dünyanın güneş etrafında dönüşünden değil, ayın dünya ekseni etrafında dönüşüyle belirleniyor. Şimdi ay dünyanın etrafında dönüşünü yirmi dokuz veya otuz günde tamamlıyor. Dolayısıyla şemsi takvim, yani güneş sistemindeki takvim üç yüz altmış beş gün iken kameri takvim on gün daha kısadır. Ve sürekli mevsimlerin yeri değişir şeye göre, kameri takvime göre. Bakın Ramazan ayı güneş takvimi esas olmuş olsaydı hep belli bir mevsimde gelirdi. Ya çok sıcak günlerde veya çok soğuk günlerde gelirdi. Ama kameri takvim esas tutulduğu için İslamiyet'te ne oluyor bakın? Sürekli Ramazan'ın yeri değişiyor. Çocukluğumuzda böyle bir otuz üç yıl geriye doğru gidip Ramazan tutan varsa çocukluğundaki yaşadığı Ramazan ayının aynı günlerine denk gelir. Çünkü otuz üç yılda bir birbirlerine denk gelir. Şimdi bu kameri ayların tespiti için hilal gözlenir. Ne zaman bakılır? Güneş ufukta battığı zaman yeni hilal orada gözükür. Bakın e, eski hilal imsak vakti en son, şöyle şunu elimin yumruğumun bir tanesini dünya kabul edin. Şunu da ay kabul edin arkasındaki. İkisi de yuvarlak. Bu yuvarlağın arkasındaki şuradaki şey çıktığı zaman ne olur? Burada bir hilal görürsünüz değil mi? Bunun üstü arkadan görmüyorsunuz çünkü. Arkadakinin sadece burada bir hilal şeklini görürsünüz. Son ay burada kaybolurken bir gün bir gece anaya yatmak tabir ederler bunu astronomlar. Arkasında kalır, dünyanın tam arkasında kalır ay. Bir gün sonra yeni kameri ay başladığında ay dönerek tamamlayacak ya bir ayı. Buradan ucunu çıkarttığında bu gözüken hilal Akşam ezanı okunurken gözükür. Ve dolayısıyla eskiden, hatta bundan yaklaşık yirmi yirmi beş yıl kadar önce bizler de e, akşam namazı vakitlerinde çıkıp hilali gözlerdik. E, ertesi gün e, hilali görürseniz ertesi gün Ramazan başlar veya hilali gerçekten e, güneşin battığı zaman görürseniz ertesi gün bayram başlar. Tabii daha sonra Diyanet bunu e, üniversiteyle işbirliği içinde, akademiyle işbirliği içinde hesaplanabilir bir şekilde ortaya koydular. Çünkü ayın bütün hareketleri bu almanak denen sistemin içinde tek tek tespit ediliyor, bakılıyor. Ama maalesef hala İslam dünyasında bu konuda birlik yok. E, hilalin rü'yet edildiği o günlerde ihtiyar bir zat da işte çıkmış hilale bakıyor. Hilali gördüm diyor. Hilali gördüm demek, ertesi gün oruç başlıyor demek. Veya ertesi gün oruç bitecek demek. Onun için o kişinin hemen mahkemeye gidip kadıya müracaat edip ertesi günün hükmünün ilan edilmesi lazım. Şimdi o heyecanlanmış ihtiyar amca. Yemin etmiş, vallahi hilali gördüm diyor. Halbuki gördüğü bu kirpiğinin beyaz kaşının veya beyaz kılı bükülmüş gözünün önüne baktığı <laughs> zaman onu ne gibi görüyor? Bir hilal gibi görüyor. Şimdi bakın, Üstadımız ne diyor? O kıl nerede? O gökyüzündeki semavattaki hilal nerede? Yani bazen insan yanılır. Tebeî nazar diyoruz buna. Tebeî nazar demek ne demek? Böyle bir ön yargı, bir peşin hüküm veya bir zihin yanılması. E, bakıldığı zaman güya kendince hakikati buldum zanneder. Ama diyor ki üstadımız, o kıl nerede? O gökyüzündeki kamer nerede? O hilal olmuş kamer nerede? Harekatı zerrat nerede? O zerrelerin kendi başına şu kainattaki hareketleri nerede? Faili, teşkili enva nerede? O kadar nevileri bir araya getiren, şu varlıkları yaratan, onları birbirine irtibatlı kılan o kudret-i ilahiyenin mahiyeti nerede? Aynen oradaki yanılsama gibi. Yani kendince bir hakikat gördüğünü zannediyor. Bugünkü ilim adamları kainattaki bir sırrı keşfedip farkına vardıkları zaman yaptıkları tek şey ona ünvan takmaktan ibarettir. Ha filanca kanun diyor. Ona isim koyduğu zaman o olayın mahiyetini çözdüğünü zannediyor. Peki o sistemi o şekilde oraya yerleştiren kudret nedir?
O yeni bir şey keşfediyorsunuz. O yeni bir şeyi fark ettiğiniz zaman onun sair enva ile irtibatı nedir? Oluşturdukları o kombinasyonun içinde o nereye konumlanır? E bakın bütün bunların her birine bakıldığında kudret-i ilahiyenin e, aşikare, hiç değilse ilim gözüyle gözüktüğünü teslim etmesi gerekirken o ihtiyarın gözüne bükülmüş kıl gibi yemin ediyor ki ben hilal gördüm. Yani kıl nerede, kamer nerede?